Efendim, faizsiz finansmanla yatırımı konuşacağız. Ne demek istiyorum? Hiç param yok, EvAlmak istiyorum, araba almak istiyorum. İşte bunun için hangi yöntemi kullanabilirim? Kimler hizmet veriyor? Böyle bir şey söz konusu mu? Ya da bu süreçte en fazla hangisine ilgi var? Bu gibi başlıkları değerlendireceğiz. Bizlerle birlikte Sinpaş Yapı Tasarruf Sandığı Genel Müdürü Sayın Merve Onarlı olacak. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Uğur Bey.
İlk başta böyle kulağa acaba hiç param yoksa bile böyle bir finansman desteğinin içerisinde ya da sistemin içerisinde olabilir miyim diye garip geliyor. Ama böyle bir şey var.
Var.
Böyle bir sektör de var.
Evet.
Biraz sektörün gelişiminden bahsedelim mi? Bu sistemden bahsedelim mi? Ne dersiniz?
Tabii. Önce sektörün gelişimiyle başlayayım ben isterseniz. Biz 2021 yılında aslında sektör bir regülasyona uğradı. 2021 yılı öncesinde sektörde onlarca farklı firma vardı. 2021 Temmuz ayı itibariyle sektörde 6 firma üzerinden sektör faaliyet gösteriyor. Bu anlamda sektördeki ürün çeşitlilikleri bir anlamda azaldı ama sektör çok güvenilir bir noktaya gitti. Artık BDDK tarafından denetlenen, düzenli olarak denetlenen, bankalar gibi denetlenen, diğer finansman sektöründeki firmalar gibi denetlenen bir kurum haline geldik aslında. Bu anlamda sektör çok iyi bir noktaya geldi. 2021 ve 2022 yılları arasında sektör kendini iki katına çıkartan bir hacimle ilerliyor. Biz ne yapıyoruz tasarruf finansman firmaları olarak? Aslında bankadan kredi alamayan, bankanın kredi şartları dolayısıyla, koşulları dolayısıyla ya da faiz hassasiyeti olup bankadan finansman sağlamak istemeyen tüketiciler için, müşteriler için, kişiler için alternatif bir finansman sağlıyoruz tasarruf finansman firmaları olarak.
Son dönemde enflasyonun yüksek olduğunu da görüyoruz. Bu anlamda limitler ne durumda, bu süreç nasıl işliyor peki?
Evet.
Özellikle buna katılmak isteyenler için.
2023 Aralık ayında yeni bir yönetmelik devreye alındı. Bu yönetmelikle konut finansman limitleri 1 milyon TL'den 7 milyon TL'ye, araç finansmanı için limitler ise 1 milyon TL'den 2,8 milyon TL'ye yükseldi. Dolayısıyla şu an bu baremlerde aynen öyle.
Yani 2,8 milyon liralık araba alabiliyor buraya giren kişi.
2,8 milyonluk araba alabiliyor. 7 milyon liraya konut alabiliyor ki biliyorsunuz şu anda konut sektöründe bizim bir bacağımızda konut satışıyla çok yakından ilgili biliyorsunuz. Dolayısıyla o tarafta da izliyoruz. Şu anda yani ilk konutunu alanlar yani mevcut konutunun %22,5 oranında bir finansmandan faydalanabiliyorlar. Bizde böyle bir limit yok.
7 milyon liraya kadar istediği evi istediği şartlarda kendi belirleyeceği finansman şartlarına göre satın alabiliyor. Ya da aracı, araçta 2.8, konutta 7 milyon.
Ama bu limitler geçtiğimiz senenin son ayından itibaren arttırıldı.
Evet, 1 milyondu maalesef. Dolayısıyla şu anda çok bizim için mutlu edici bir gelişme bu. Hatta her yılda enflasyon oranında artış gösterecek bu limitler. Dolayısıyla piyasayı yakalamış olacağız. Biz 2-3 senedir bundan biraz müzdariptik sektör olarak.
Yılın ikinci yarısından itibaren sıkılaşma politikalarını görüyoruz. Bazı sektörlere yönelik de yine önemli adımlar atılıyor. Bu sektörlerde konut, araç sektörü, işte fahiş fiyatları engellemek adına. Şimdi kredi faizleri de yükselmiş durumda ve bu elbette tüketicinin tüketiminde de etki ediyor. Sizin burada faizsiz bir sistem sağlamanız, bir hizmet vermeniz, özellikle bu limitlerin artması sonrasında buraya ilgiyi arttırdı mı? Yani Ocak ayından itibaren yönelim nasıl?
Ben biraz sistemi anlatayım size isterseniz. Sonrasında da örnek bir kampanyayla bu sorunuza cevap verebilirsem eğer daha iyi anlaşılırım diye düşünüyorum. Bizim sektörümüz isterseniz peşinatınız olsun, isterseniz peşinatınız olmasın fark etmeksizin müşterilerimize finansman sağlayan bir sektör. Ne koşulumuz var? Bir organizasyon ücretimiz var bu organizasyonu yapabilmek, bu hizmeti verebilmek için. Örneğin 1 milyon liralık bir konuta talip oldunuz diyelim. Bunun için finansman almak istiyorsunuz ve hiç peşinatınız yok. Bir vade oranı, vade belirliyorsunuz. Bu 45 ay olabilir, 80 ay olabilir. Diyelim ki 45 aylık bir vadede ödeme yapmak istiyorsunuz. Biz diyoruz ki 45 aylık bir vadede size 22. ay teslimat yapabiliriz. 22 ay siz tasarruf edeceksiniz ve benim finansman havuzumda bir birikim yapacaksınız. Sonrasında ben size bu 1 milyon TL'yi 22. ayda teslim edeceğim. Aylık 22 bin lirada taksit ödeyeceksiniz 45 ay boyunca. Böyle bir finansman aslında bankanın kredilendirme operasyonuna yakın bir operasyon. Fakat önce siz tasarruf ediyorsunuz. Yani ismimizden de anlaşılacağı gibi aslında tasarrufa dayalı finansman sistemi ve faizsiz olarak verilen bir finansman sistemi bu. Bizi nasıl etkiledi bütün bu piyasa şartlarına göre? Şimdi ben size dedim ki 45 ayda bir ödeme planı seçebilirsiniz. 2023-2022 yıllarında çok uzun vadeli satışlarımız vardı bizim. 80 aylar, 120 aylar, 160 aylar, regülasyondan önce 300 aylar.
Yani çok uzun vadeli bir aslında plan var. Şimdi bu vadeler kısalmaya başladı ve banka müşterilerinin de bu sisteme kaydığını görüyoruz bu vadelerin kısalmasıyla. Çünkü işte şimdi 22 aydan bahsediyorum ama eğer yüksek ödeme gücünüz varsa 1 milyona 6. ayda da sahip olabilirsiniz ya da 7 milyona da 6. ayda sahip olabilirsiniz. Bu sizin aylık ödeme gücünüzle paralel olarak artan bir sistem aslında.
Böyle düşündüğümüzde o zaman tamamen müşterinin durumuna göre de değişiyor. Yani hem seçtiği eve ya da konuta işte ya da araça göre fiyat anlamında ya da işte ne kadar ödeyebildiği duruma göre de değişiklik gösteriyor.
Aylık ödemesine, peşinatına.
Kimisi daha düşük bir ödeme yapıyorsa daha sonra herhalde buna sahip oluyor eve ya da araca. Hızlı bir şekilde ödeyeyim ya da benim durumum bunun için elverişli diyorsa da daha erken imkanlar söz konusu olabiliyor.
Doğru. Faiz oranlarının artması da aynı zamanda banka müşterisinin tasarruf finansman sektörüne bu anlamda kaymasıyla beraber bizim daha yüksek limitlerde, daha yüksek fonlarda finansman sağlamamızı da sağladı. Mesela konut için ortalama finansman bütün müşterilerimizi düşündüğümüzde ki sektörde 400 bin adet müşteri var bütün şeye baktığınızda, sektörün geneline baktığınızda konut için yaklaşık 1 milyon, 1.2 milyon civarında bir finansman vardı. İşte 2023'ün ortalaması 1 milyon civarında. Ocak ayını 1.8 milyonla açtık biz mesela. Yani ben kendi firmam özelinde söylüyorum. Bir sektör verisine sahip değilim ama sektörde paralel olarak evet ilerleyecektir diye tahmin ediyorum.
Bir artışın olduğunu görüyorsunuz yani.
Dolayısıyla hani böyle büyük bir artış, yani finansmanın bu kadar büyük artışı müşteri kitlesinin biraz değiştiğine, farklı müşteri segmentlerinin de yine bizim müşteri profilimize eklendiğine bir işaret diye tahmin ediyorum. Faiz oranlarının yine artmasıyla beraber müşteriler zaten hani zorlayıcı şartlar var bankalarda da biraz bizim gibi alternatif sektörlere kaydılar diye düşünüyoruz.
Sektörü 2024'te peki ne bekliyor? Nasıl tamamlar yılı?
Ben firma olarak %100 bir artış bekliyorum. Çünkü yeni şubeleşme noktasındayız. Müşteri sayımız çok artıyor. Personel sayımız çok artıyor. Yani %100 her kalemde bir artış var. Sektörü ne bekliyor? Sektör kesinlikle bir alternatif olduğu için ve çok güçlü bir alternatif şu anda. Yani bankaya gitseniz aynı şartlarda dediğim gibi 4-5 katlarında, işte factoring firmalarına gittiğinizde 6-7 katlarında şu andaki mevcut hani 1 milyon üzerinden baktığınızda mesela ya da işte farklı finansmanlarda bir şey var, farklılık var.
Evet.
Şimdi böyle karlı, böyle bu anlamda mantıklı bir sektörün önünün çok açık olduğunu görüyoruz ve konjonktür de bunu destekliyor.
Bakalım bu yılı sektör nasıl tamamlayacak? Çok teşekkür ederiz. Sağ olunuz.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Efendim Merve Onarlı bizlere eşlik etti. Tasarruf sistemini, özellikle bu faizsiz finansman sistemini anlattı. Burada nokta koyuyoruz. Görüşünceye dek hoşça kalın.